Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Referee Simulator oynayacağız. Hakem Simülatör. Bu oyun şu an şu an indirimde mi bilmiyorum. İndi yazarım. Video editlediğimde yazarım. Bayağıdır video atmıyordum. Video atmamamın sebebi, yayın açmamamın sebebi diyeceksiniz belki bizim şeyimizde değil ama internetim çok kötü. Ondan dolayı aktif olamıyorum. Ee, bugün Hakem Simülatör oynuyoruz. Çok gelişmiş bir oyun değil ama garip bir şekilde benim çok hoşuma gitti. Şöyle yapalım. İlk başta işte sokak futbolundan başlıyorsun hakemlik yapmaya. Ondan sonra Fransa üçüncü ligindeyim. Sonra ikinci lig, birinci lig falan filan. Sonra Şampiyonlar Ligi'ne falan. Sosyal ağ var böyle. Sizi yorumlayabiliyorlar. Biraz oynadım ben bunu. Biraz dediğim bir saat kadar oynadım. Burada iyi bilinen hakem benim. Hiç oyuncu mu isim falan yazmadım. Oyuncu bir zaten isim. Burada yardım yapmıştık. Burada bakalım paramız var mı? Var. Oo, güzel de paramız var. Bunu alalım. Şunu şöyle fulllemeyi düşünüyorum ben. Oyundan kısaca bahsetmem için hani hedefler falan var burada bak. Puanlar var. Yanlış verdiğin kararlar etkiliyor. Kamera burada diye. Önceden buradaydı diye buraya bakıyorum. Şu an kamera burada, alışamadım daha. Kamera buradayken ilk videom sanırsam. Neyse buraları geçiyorum. Sarı kartlar, kırmızı kartlar doğru veya yanlış. Eksi olarak götürüyor. Bu puanları bizim bir üst lige yerleşmemizi sağlıyor. Şu an lig ne kadar, ne zaman biter bilmiyorum. Sert bir hakemim. Doğru yüzde yetmiş sekiz doğru kararım var. on üç maç yapmışım mesela. Bir, bir buçuk saatte falan. Paramda dört yüz on beş bin dolar kazanmış. Şimdi ilk maçımızı yapalım. Maç şu an başladı. Top burada. Buradaymış <laughs> lan top. Ee, A mouse'un gözüküyormuş, tamam. Şu an muhtemelen burada bir foul olur. Offside bu arada burası. Başladı. Attı. Hadi birazcık action ya. Oyunu bu arada hızlandırma yok maçı. Burada foul var. Sarı işaret varsa muhtemelen sarı kartlık bir uyarı. Şimdi ben buna sözlü uyarı vereceğim. Oyunun sonunda bakacağız. Yok ya, ben buna sarı kart göstereyim. Eksi yemek istemiyorum. Oyun hoşuma gitti açıkçası. Sarı kartı verdim. Oyunu da buna verdim. Tamam. Birazdan burada puanlamamız gözükecek. Bir V A R pozisyonu da var mesela. Burada offside çizgisi var. Golü kim attı? Offside bu. Golü iptal ettim. Offside bu. Direkten çıktı. Birazdan zaten bir karar daha şey yaptım mı muhtemelen şey olacak. Ee, ne derler ona? Puanlamam gözükecek burada. Artı bir dakika yeter buna. Faul kontrolü.
Topa sahip olmadan Picard ilerlemesini engellemek için Tossiant'ı geri tutmak için kollarını kullanır. Bu da açık son açıkça. Şimdi buna bir hatalar olur, bir sonraki oyuna bağlan diyeceğim. Bak şu an puanlamam çok iyiymiş. What the fuck, niye bir yediye düştü amına koyayım benim puanım? Çıldırtmayın lan beni. bir yediye düşmüş. Buradan bilgisine bakabiliyoruz bu arada. Bunu söylemeyi unuttum sana. Sözlü uyarı. Puanlamamız yükseliyor doğru kararla. Kesin var ya, o gol offside değildi ya. <laughs> VAR'a gidip okeyliyorum golü. Puanım artıyor. Güzelmiş bu. Hadi birazcık bak şey onu. Oo. Lancelot Eduardo'nun ayağının üzerine sinsi bir şekilde basarak onun daha avantajlı bir pozisyona geçmesini engeller. İlerlemesini bariz bir dikkat çekmeden etkili bir şekilde engelleyerek kurnazca bir faul yapar. Bu oyuncunun uyarısı yokmuş. Tipe bak. Şu an evet üç nokta altıya yükseldi. Favre. Favre. Gol oldu. Golü onaylayacağız yani. iki dakika verelim buna. Oyun bir tık durdu çünkü. Puanım dörde çık. Aa, çıkmadı. Bir tane daha faul yapın, yükselsin puanım. dörtte dört olsun, yeşil olsun. Ha gerçi dört nokta bir verdi puanım. Şimdi bakacağız. Yanlış sarı kart. Mesela burada yanlış sarı. Burada eksi on beş yemişiz ama diğerleri aa, gol de doğru. İptal ettiğim gol de doğru. Bir dakika, nerede o iptal ettiğim gol? Şimdi e, ne diyorduk? Sadece verdiğim e, kırk üçüncü dakikada sarı kart yanlışmış. Onunla ben birazcık şüphelenmiştim zaten. Burada her oyundan sonra işte sosyal medyamız var burada. Yorum atıyorlar böyle mesela. Bu kırmızı kartları dağıtmanın yeni çevre dostu mu? Lol bu nerede falan filan. Heh, bir dahaki, bir sonraki sefere o manzaralı çekimler için VAR'ı da <laughs> yanına al. Güzelmiş. Şimdi e, paramıza bakacağız. Bir dakika bakalım. Hmm, yani kazanıyorum ki şey yapıyorum. Şu oyunumuzu kaydedelim bir. Mağazamıza bakalım. dört yüz otuz yedi bin dolarımız var.
Şunu ben alayım ya biraz. Ana menüsü basit. Ana <laughs> bir de şuna ses ekle ya. Burada zorluk var. Bu zorluğa da alışamadım. Dil Türkçe. Bu kadar ya. Ayar fazla yok. Bir de klavye şeyi var. Tarihi oyunlar var. İstiyorsanız bunlardan bir tanesini oynayalım. Chelsea, Manchester United. Bazı takım hepsi süperstar bunların amına koyayım. Cristiano Rooney. Faul. Ee, <laughs> Torvalho topa doğru koşan Dooney, Wayne Dooney yolunda durduruyor. Rakibi engellemek için vücudunu kullanıyor ancak topu oynamaya çalışmıyor. Bu engelleme oluşturuyor diyor. Yani sana bir sarı kartı gösterelim. Kural ihlaline dikkat et. Manchester United. Gol. Gol gol. Golü verdi. Acaba o maçı mı oynatıyor yoksa şey mi yapıyor hani e, ne derler ona? Yapay zeka mı oynuyor maçı acaba? Çok merak ettim. Ronaldo'ya foul yapıldı. Ronaldo özür dilerim, hayranım ama çok özür dilerim. Dagba. Didier Dagba. Goals. Oo. Lampard Gevebal takibi. Gevebal takibi sırasında Lampard topu oynamak yerine Scholes'un ayaklarına vurmayı tercih eder. Kanka şunu şöyle bir şey yapalım. Manchester Town'a verelim şunu. Manchester City de değil. Town. Didier Dagba. Didier Dagba. Bitti. İlk yarı bitti. bir sıfır Manchester Town'un şey. Oğlum daha dur yeni başladık. Tarafsız konuşma. London'a verelim. VAR'a gitmem lazım. İzlemedim çünkü. O sırada kendime baktım yan ekrandan. Offside mı lan? Bir daha izleyeyim. Bir diğer dakikayı izleyelim. Golü iptal et. Offside'ti çünkü. Ronaldo hayran. Hop. Oh! Oh!
Oy, topu serbest bıraktım. Aa, Cristiano Rooney çıktı. Sakat. O maçta sakatlanmıyordu Ronaldo. Muhtemelen şey oynuyor ya. Ee, yapay zeka oynuyor bu maçı şu an. Biz ya böyle konuşurken olmuyor. Didier Dagba mı attı yine? Buradan attı muhtemelen. Gol. Lampard Duni'yi her iki elini agresif bir şekilde iterek oyundan geliyormuş be. Şimşek çakmak sesi, çakma sesi anasını satayım. Maçı çok güzel yönettik galiba ya. beş sıfırda ilerliyor çünkü. Adlen Duni. Gol. O yoğunluk seviyesi kırmızıya geldi ilk defa. Dagba. Carlos Tevez. O güzel. beş sıfır. Bir tane yanlış karar yok bak. Bir tane yanlış karar yok. Ya bu oyunda bu kadardı. Ben ne bileyim burada başarılar falan var. Bunlar kilitli, bilmiyorum ne olduğunu. Bayağı yağmur yağıyor bu arada. Oyun böyle benim hoşuma gitti. Şey yaparsan fiyatını şş, tam şu üstüme koyarım böyle ufak bir resim şeklinde. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, ben hoşunuza gittiysem abone olmayı ve ufak küfür de olsa ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.